TOKAT İl Müftüsü Abdullah Pamuklu Ramazan hakkında merak edilen sorulara cevap verdi.
TOKAT İl Müftüsü Abdullah Pamuklu'ya sorularımız olacak. Abdullah Bey, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Öncelikle e, teşekkür ediyorum. E, Tokat e, T V olarak bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ben Abdullah Pamuklu, e, Tokat Erbaa doğumluyum. E, eğitim olarak e, İmam Hatibi İstanbul Zeytinburnu İmam Hatip Lisesi, e, üniversite olarak e, bir süre Medine İslam Üniversitesi hazırlık, Mısır e, Şeriat Fakültesinden sonra Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden e, doksan sekiz e, mezun olarak e, okulu bitirdim. Daha sonra e, Haseki Eğitim Merkezi e, ve ondan sonra da e, Ağrı, e, Ordu, Kumru ilçe müftülükleri yaptım. E, oradan sonra Çorum e, İl Müftü Yardımcısı olarak e, sekiz sene görev yaptıktan sonra il müftüsü olarak ilk defa e, kendi doğum yerimde olan e, Tokat'ta Cenab-ı Hak bizlere bu fırsatı verdi. Onun için Allah'ımıza hamd ediyoruz. Bizleri böyle güzel bir görevle memleketimizde ihdas ettiği için.
Peki Sayın Müftüm, e, malum pandemi dönemindeyiz. Covid on dokuz aşısı orucu bozar mı?
Bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığımız Fetva Kurulu olarak Din İşleri Yüksek Kurulu e, fetvayı vermiştir. E, Covid on dokuz, on dokuz aşısı e, orucu bozmaz. E, çünkü orucu bozması için gıdevi özellikler, yani gıda özelliği, yani bizim oruçtaki e, açlığa dayanma gücü veren bir e, özelliği olması lazım. Fakat bunun böyle bir özelliği olmadığından dolayı e, bozmaz e, diyoruz. E, aşı vurulması gereken e, halkımızdan e, kimseler aşılarını vurulabilirler. Ama İlla ki ben e, iftardan sonra vurulmak istiyorum diyenlerin de o görüşlerine saygı gösteririz. Ama fetva olarak e, aşı vurunabilirler Covid on dokuz aşısını. Evet.
Peki Sayın Müftüm, teravih namazı bu yılda yok biliyorsunuz. Vatandaşlarımıza buradan ne söylemek istersiniz?
Evet. Diyanet İşleri Başkanımız e, geçen hafta bu açıklamayı yaptı. E, özellikle e, beş vakit namazlar kısıtlamalara rağmen e, görevlerimiz camilerimizde görevinde baş, görevi başında olacak. E, yürüme mesafesinde gelen cemaatimize namazları kıldıracaklar. Yatsı namazı olarak da sadece camilerimize yatsı namazı kılınacak. E, vitir namazı günün son namazı olduğu için e, teravih namazıyla beraber e, vitir namazını halkımız evlerinde e, kılacaklar. O da, o hususta cemaat olma imkanları varsa cemaat olarak evlerinde aileleriyle, yoksa münferiden kılabilirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nafile Ramazan'a mahsus ibadetlerinden bir tanesidir teravih namazı. Onun için e, münferiden evlerinde kılmaları veya cemaatle kılmalarında hiçbir sakınca yoktur.
Teşekkürler. Peki Covid'li bir hasta oruç tutabilir mi?
Covid'li bir hasta Eğer e, zorluk çekmiyorsa, nefes darlığı, herhangi bir sıkıntı çekmiyorsa, bazılarında çok e, nefes almada zorlanma oluyor veya işte boğazında sıkıntılar olabiliyor. E, e, zorlanıyorsa e, hastalık münasebetiyle zaten ayet-i kerimede Cenab-ı Hak e, buna müsaade ediyor, e, tutmayabilir. Ama bazılarında çok hafif, hiç belli belirsiz, yani sadece ufak tefek ağrılarla e, geçiriyor, atlatıyor. E, kendisinde herhangi bir sıkıntı, hayati tehlikeye atmayacak bir durum olmuyorsa tutmalarında bir sakınca yok. Ama hayati nefes almalarında, işte e, boğaz, e, diğer e, vücutlarındaki farklı e, ağır e, geçirme durumu olursa e, hastalık vesilesiyle ne yapar? E, iftar eder, yer ama e, Ramazan'dan sonra kazasını yapar.
Peki camilerde H E S kodu olmalı mı sizce? Çünkü A V M'lerde birçok yerlerde bu uygulama yapılıyor. Camilerde olsa sizce nasıl olur?
Tabii ki camilerde de H E S kodu olması e, güzel olur ama cami cem, camilerimize gelen cemaatimizin çoğu e, altmış, elli ve altmış yaş üzeri olduğu için bu e, büyüklerimiz, cemaatimiz H E S kodunu akıllı telefon kullanmadıkları için çoğunluğu kullananlar da H E S kodunu e, yani e, bulamayabilirler veyahut da gösteremeyebilirler. Bu açıdan sıkıntı yaşa, yaşanabilir. Ama e, H E S kodu olmadan bizim E, camilerimize gelen cemaatimiz için e, dezenfektan standlarımız kuruludur ve camilerimizde o e, bir buçuk metrelik işte mesafeler e, ve hijyen kurallarına e, riayet edilmiştir. Özellikle cemaatimizin yoğun olduğu camilerimizi din görevlilerimiz Ramazan'a hazırlık olarak, zaten Ramazan talimatnamelerimizde de var, E, halıları yıkatmışlardır, hijyenik ortamı sağlamışlardır ve büyük e, camilerimizde çift taraflı olarak da dezenfektan standları bulunmaktadır. Biz e, Diyanet olarak, müftülükler olarak e, camilere giriş çıkışlarda hijyen, e, mesafe, e, e, temizlik konularına, e, maske konularına dikkat ediyoruz. Hatta bütün camilerimize valimiz tarafından, e, Sayın Valimiz Doktor Ozan Balcı tarafından e, tedarik edilmiş, sağlanmış maskelerimiz var. Maskesi değişmesi gereken veya eksik, unutmuş olan e, cemaatimize de hemen görevlilerimiz maske e, takdim etmekteler. O açıdan biz bu şekilde tedbirlerimizi aldık. E, camimize gelen e, cemaatimize e, yine din hizmetini bu şekilde sunuyoruz. Bunda herhangi bir e, sakınca da görmüyoruz. Bir de şunu İçişleri Bakanımız da ifade etmişti. Bu konularda en e, maske, mesafe ve hijyen konusuna uyan, en e, doğru şekilde uygulayan cami cemaatinin olduğu da camilerimizdeki e, saf düzeninden görüyoruz.
Bizi fitre ve zekat hakkında da bilgilendirir misiniz?
Evet.
E, fitre e, yaratılış, e, fıtra asıl Arapça ifadesiyle yaratılış atiyesi diyoruz. Yani her insan anne karnından dünyaya gel, sağlıklı bir şekilde geldikten sonra e, her insanın fitresi verilir. E, bu seneki fitre miktarı da Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından e, belirlenmiştir. yirmi sekiz T L olarak e, bunu e, asgari olarak verebilir. E, zekat da yine Müslümanların üzerine farz olan bir ibadet. Ee, bizim insanımız, yani Anadolu insanımız genelde zekatı Ramazan ayının e, faziletinden dolayı bu ayda e, verilen farz, yapılan farz ameller yetmiş ve daha fazlasıyla mukabele görüleceğinden Allah katında, bu sebeple İnsanımız her ne kadar zekata tabi malı olup da zekat verme mükellefi olduğu zaman Ramazan ayının dışında da olsa Ramazan ayını tercih ederler. O ayda verirler ki daha çok sevap kazanalım. E, nisap miktarı mala olan ve üzerinden de bir yıl geçen her Müslüman e, malının zekatını vermek durumunda. Seksen nokta on sekiz e, gram altın asgarisi ve onun üzeri e, olarak üzerinde nakit parası olan, aynı kıymet veya altını olan, döviz olan ne varsa hepsini cem edip e, üzerinden de bir yıl geçmişse onun zekatını e, fakir, ihtiyaç sahibi, yoksullara vermek durumunda. Yani e, bugün asgari ücret alan, işte gerçekten e, zor durumda, hatta e, Covid on dokuzdan dolayı e, salgın münasebetiyle e, işini bırakan birçok insanımız var. E, bu insanlardan çevremizde özellikle akrabalarımızdan varsa öncelikle akrabalarımızı tercih etmemiz lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, eğer diyor fitre veya zekat sadakayı e, bir Müslüman kendi yakın akrabasına verirse iki sevap alır. Ama tanımadığı bir e, Müslüman kardeşine verirse bir sevap alır. E, e, eğer herkes bu şekilde düşünürse şayet, e, herkes kendi yakın akrabasını, e, gariplerini, gurabasını, ihtiyaç sahibi, fakir, yoksulu düşündüğü zaman e, ortada fakir kalmaz. Ama e, maalesef bu konuda biraz duyarsızız. E, kendi akrabalarımızı gözetmek yerine e, farklı e, kimselere verebiliyoruz. Ama öncelikle kendi yakın akrabalarımızı gözeterek e, onlara e, fitrelerimizi, zekatlarımızı, bağışlarımızı vermemiz doğal olanda. Eğer yoksa çevremize, ondan sonra diğer fakir fukaraya da verilmesi esas olandır. E, çünkü Müslüman, e, Müslüman kardeşini her zaman e, sıkıntısını gidermesi gerekir. Bir Müslüman bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını bu dünyada giderse Cenab-ı Hak da ahiretteki sıkıntılarını giderecektir. Hadis-i şeriflerimiz e, vardır. O açıdan zaten atalarımızda komşusu açken tok yatan bizden değildir şiarıyla bizlere bu konuda hem hadislerimiz, dinimiz hem de örfi e, ritüellerimiz bize bunu öğretiyor. Onun için e, biz müftülük olarak bu anlamda Diyanet Vakfımızla bize bağışta bulunan halkımızın emanetlerini o yoksul insanlara e, inşallah e, ulaştıracağız. Özellikle geçen sene e, müftülüğümüzde hizmet veren Kur'an kursu hocalarımız ve din görevlilerimiz e, Kaptan Kalbe e, Ramaz, iftar sofrası diyerek bir projemiz var. Onun ikincisini bu sene uygulayacağız. O vesileyle e, her mahallede her gün yüz aileye e, iftar, e, sıcak iftar yemeği, üç çeşit sıcak iftar yemeği e, takdim edeceğiz. Bu anlamda inşallah e, vatandaşımızın da desteğini bekliyoruz. E, üç bin T L e, destekle e, mesela bugünün iftarını, yarının iftarını e, o şahıs veya iş adamımız veya hayır sahibimiz adına e, ikramda bulunabiliriz. Bu sene biliyorsunuz toplu iftarlar olmadığından bizler veya değişik S T K'lar bu anlamda e, o garip gurabanın inşallah e, destekçisi olacağız. Onların sıcak e, sofralarında çorbası, yemeği olacağız inşallah.